Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size çok önemli bir ders anlatacağım. Arkadaşlar bu ders bizzat Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi ağzından dediği çok önemli bir şey. 40 günde ilim almadan yetenek sahibi olmak istiyorsanız bu gördüğünüz duayı 40 gün boyunca sabah namazından sonra 7'şer defa okumanız yeterlidir. 40 günü bitirdiğiniz takdirde Allah'ın izniyle hiçbir ders almaksızın veya birisinin yanında yetişmeksizin Allah size muazzam bir yetenek ve ilim sahibi bahşetmiş oluyor. Dediğim gibi bunun Arapçasını da atacağım. Türkçesini attım. Görüldüğü şekildedir. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Arkadaşlar <clears throat> görüldüğü gibi ben şu an Arapçasını attım. Şimdi çevirmesini yapıyorum. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz dedi ki Men kara'a hâzehe dua ba'de salatel fecr. Kim diyor sabah namazından sonra diyor bu duayı okursa arba'in yom 40 gün boyunca Razakallahu ilmen ve hikme bi gayri ta'lim. Allah ona ilim, hikmet ve yetenek vermiştir, verir. Yani eğitim almadan, kimsenin yanında eğitim almaksızın veriyor bu ilmi. Duayı okuyorum. Bir de Türkçesini de attım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya men huve fi uluvihi ke'en ve ya men huve fi ilmihi muhit ve ya men huve fi izzihi latif ve ya men huve fi fi'lihi hamid ve ya men huve fi mecdihi munir birahmetike ya erhamer rahimin. Arkadaşlar siz bunu sabah namazından sonra 40 gün boyunca günde bir veya 7 defa okumanız yeterlidir. Allah'a emanet olun.